Elektrik kutularını bul ve tamir et. dört dört kutu ve dört dakika süren var. Koş. Yani şu an bize şeyi döndü herhalde. Oyun bitti galiba. Birini ettik. İkinciyi ettik. Üçüncüyü ettik. Ve dördü de ettik. Karanlığın aydınlanma zamanı geldi. Elektrik kutusunu tamir etmelisin. Yani şu an hani şeyi merak ediyorum. E, oyun nasıl bitecek? Onun için oynuyorum. Büyük ihtimal tahminime göre oyun bitti şu an. Bir. Diğer iki de burada. Büyük ihtimal tahminim oyun bitti şu an diye düşünüyorum ama çocuk ne oldu onu merak ediyorum ve şu an onunla oynuyorum açıkçası. iki, üç, bir tane de şurada Marta'nın koştuğu yerde vardı. Marta farklı yere koşuyor. Ateşin kadını gibi maşallah. Bu da dört. E, bu da bitti. Karım ve kızını kurtarmak için iki anahtarı bulup kapıyı aç. Unutma, üç dakikam var. Of, çok zor. Dışarıdan bir an... Aha. Aa, cam var. Koş lan koş çabuk. Şu bir. Diğer anahtar nerede? E hani biz birini kurtarabiliyorduk sadece? Ya bu nasıl senaryo ya? Aç kapıyı aç. Tepede bir şey var gibi geldi, bakamadım. Alsana oğlum. Allah Allah. Niye uçsun? O ne ya? Ya şunu alsana. Al işte. Yani böyle bak değildir inşallah bu. Almıyor. Yok. Almıyor arkadaşlar. Yani kapı hemen karşıda zaten. La bir siktir git ya. Bunu mu öldüreceğiz acaba? Ne yapacağız ya?
Yok, almıyorum. Sinir oldum şu an ya. Ee, yeniden başlatayım. İlk önce onu oraya gidelim bakalım bir. Yok. Bak bu ana. Bu anahtarı alamazsak sıkıntı. Bak burada aldı. Buradan da bakabiliyoruz demek ki ya. Koş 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 koş. İkinci anahtar şuradaydı. Lan oğlum aç. Bunu da aldık iki. Bu da peşimize takıldı salak gibi ya. Ve şu an baygın durumda, bu fırsatı değerlendirip bıçağı bul. Onu öldür. üç dakika süren var. Yani e, şimdi çok aslında kötülemek istemiyorum. Ya bu benim kızımın yanına bıçağı koyanın tamamı, tövbe estağfurullah ya. Ne oldu şimdi? E bunu mu öldüreceğiz? Marta geber Marta. Aha, aa. Aa. Dört anahtarı bul ve evi hemen terk et. Koş. Oğlum manyak mısın ya? Bu sefer şey yok sanırım. E yok da. Yani fener vereydiniz bari ya. Ben dört anahtarı nasıl bulayım bu şekilde? Bu büyük ihtimal oyunun sonu burası. Çok çok büyük ihtimal. Çünkü e, artık şeye girmiş burada yapımcı. Oyuncuyu ne kadar <laughs> tutabilirim hesabında. Koridorda gidip geliyoruz ama arkadaş ne bir kapı var ne bir şey var ya. Yok. Yani şu an cidden saçma bir duruma geldik.
Ya gel öldür bizi ya. Gel öldür Allah aşkına bizi ya. Gel. Öldür bizi ya. Zaten rüyadaymışız. Bu ne, ne abi, ne oluyor ya? Anlam veremiyorum. Birinci anahtar. İkinci anahtar. Lan ne oluyor? Aha sıkıştık. Vallahi sıkıştık ya. Ya böyle bir şey <laughs> olamaz ya. Vallahi sıkıştık ya. Şunu öl- öldür bizi hemen. Tamam hadi kalk hadi hadi. yirmi üç dakika oldu arkadaşlar. Bu videoyu büyük ihtimal iki parta bölmüş olurum diye düşünüyorum. Çünkü çok uzun oldu. Şöyle. Şunu da aldık. Ah, bir şey beni tutuyor. Kurtulmam lazım. Flash T V oyunculuğumla yarın işe gel. Ee, şurada büyük ihtimal şu odanın içinde. Şurada kapı. Anahtar çok güzel yerlere saklanmış ki yani. Evet. Dördüncüyü de bulduk. E şimdi ne yapıyoruz? Kapı ha. Kaçıyoruz. Bitti herhalde artık. Ay, evden kaçmak için dört anahtar bul. Kapıları o kontrol ediyor. Yani çok uzadı. Şu an mesela çok saçmalanmış buralar. Yani oyunun sonunu merak ediyorum arkadaşlar. Tamamen e, şu an oyunun sonunu merak ettiğim için oynuyorum. Başka hiçbir şey için değil yani. E, ne oldu? <laughs> Çok komik. Aa, hele. Evet, iyice saçma noktaya gidiyor oyun. Ah, bir şey beni tutuyor. Kurtulmam lazım. Kurtuldum. Ee, anahtarı aldık. Eğer buradan sonra yine uzatırsa büyük ihtimal oyunu bitireceğim. Şimdi şöyle şuradan gidelim.
Ee, bir kere olur o, bir kere. Sen bizi ne sandın lan? Biz de semt çocuğuyuz. Abi. Yani objeler çok dar alanda koyulmuş. Tamam, bunu da aldık. Bir tane kaldı. Hadi bir sıkıntı olmasın. Ee, burası. Anahtarı bul. Özgür kalman için evine girmen lazım. Evet. İyice saçmalandı. Saçma. O ne lan? Allah Allah. yirmi yedi dakika arkadaşlar. Yani aslında oyun çoktan bitti. Ee, yapımcı burada tamamen bölümleri uzatarak, yani bölüm ekleyerek, bölüm uzatarak, e, burada bir e, kullanıcı tutma yönüne gitmiş gibime geliyor. Çünkü e, farklı farklı hikayenin çok dışına şeyler yapmaya başladık şu an. Benim düşüncem. Evet, şimdi ev burada. Ama giriş nerede? Orada değildir bence. otuz dakikayı geçmese bari on beş on beş iki part yaparız da. Evet. Hadi evimize de geldik. Zaten nasıl bir evde yaşıyoruz Allah, yani böyle bir evde yaşayanın belasını vermiş zaten. Şuna bak. İncin top oynuyor. Marta bir siktir git ya. Marta bir siktir git. Ah, ah, ah. Geber git. Geber. Akıl hasta. Oha, adama dövme çıktı lan şimdi. Gir şuraya. Eh, evin artık tehlike altında, kapıyı açabilmek için üç anahtar bulman lazım. Zaman daralıyor. Of. Anahtarlar da o kadar zor noktalara koymuşlar ki ya. Tüh. Nasıl bulacağız Marta bizi gelmeden? Bir. İki. E, üç. E, şimdi dış kapıyı. Of. Marta kendine Ondan korunmak için güçlü bir ateşe ihtiyacım var. Ateşi ağırlaman için sekiz odun topla, ateş seni koruyacak. İyice saçmaladık, hadi bakalım. Ya daha ne kadar gidecek onu merak ediyorum şu an sadece. Alsan oğlum ya. iki, dört, altı, sekiz şöyle gideceğiz. Ateş de şurada. Aynı oraya koyacağız. dört, altı ve sekiz arkadaşlar. Ee, yapımcılara buradan henüz seslenmeyeceğim. İkinci ve üçüncü oyunlarını da oynadıktan sonra bakacağım. Çünkü bu oyun bayağı eski bir oyun. Şu an bu oyuna yargılamak istemiyorum bir şeyi. Arabaya binip kaçmak lazım. Fakat benzin yok. sekiz tane benzin bidonu topla. sekiz benzin bidonuyla dünyayı gezer lan insan. Benzin litresi ne kadar biliyor musun sen? bir, iki, Marta geldi gene. üç, dört, beş. Lan bizim araba kaza yaptıydık. altı, yedi, sekiz ve arabaya bin. Buradan kaybol. Sesler daha yakına gelmeye başlıyor. üç anahtar bulmak için acele et, evi terk et. Çok yani ah, acayip anlamsız oyun. Hani dışarıdasın, içeri giriyorsun, dışarı çıkıyorsun, içeri giriyorsun. Ee, yok, bu noktasını sevmedim gerçekten. Yani kötülemek istemiyorum yapımcıyı ama yani oyun ne zaman bitecek diye bekliyorum şu an. Gerçekten inat gibi bir şey oldu biraz bana da. Heh, anahtar alınmıyor. Ha, anahtar gene alınmıyor. Bir restart yapıyorum. Yeniden başlatıyorum. Eğer gene aynı şekilde oyunu yani noktalayacağım arkadaşlar. Hey. Şuradakileri alalım önce. Burada mıydı? Bir, Hı, burada da varmış. Kurtul hadi, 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 hadi kurtul. Hı, burada yok. Şurada oda var mı? Şurada oda var. Oo, bak bu güzeldi. Bak bu güzeldi, korktum. Hiç beklemediğim yana güzeldi bu. Korktum. Ya Marta, ben seni öldürmekten bıktım. Sen ölmekten bıkmadın. üç. Ee, anahtarlarda bug oluşuyor anladığım kadarıyla. Kaçmak için. Arkadaşlar yani bir dakika, sadece ona menüye dönmek istiyorum bir. Yani bu oyun bölüm seç diyelim. Kaçış. bir, iki, üç, dört, beş bölüm, yani beş tane daha var. Artık yapacak bir şey yok. Oynayalım. Çünkü e, sonunu merak ediyorum oyunun. Yani, e, yani şimdi şöyle, YouTube'da falan tabii ki vardır böyle falan da e, hani bir şeyleri kendim böyle bakıp hem deneyimlemek istiyorum. E, hem herkesin oynadığı bir içerik aynı olmuyor. Yani şimdi biz oynarken farklı bir görüntü çıkabilir, farklı bir e, içerik çıkabilir. E burada bir sohbet, muhabbet, komiklik. E bize de iyi oluyor, kafa dağıtıyoruz. Dördüncüyü de aldık. Şimdi kapıya doğru gidelim. E, bundan sonra dört bölüm kalıyor. Zaten kırk dakikayı bu da yirmişerden iki dakika. Acele et, kapıyı kıracak. Işığı aç. Ne acele edeceğim ya. Bir şey var yine. bir, iki, diğeri de şurada. E, üç. Şimdi ne yapacağız? Hı, çıkışa git diyor. Ha. Her yer tuzaklarla dolu. Yakalanma. üç anahtar topla. Hani e, işte şey olan nokta bu.
Hikaye mesela güzel. Ben farklı bir şey bekliyordum. Yani farklı bir şey beklerken farklı bir şeye döndü oyun. Ee, o yönden saçma geldi bana. Ama dediğim gibi yani çok eski bir oyun ve normal. Bu kadar eski oyunun içeriğinden hani çok büyük bir şey bekleyemeyiz. Yani jumpscare'ler mesela geliyor şu an. Ee, biz nerede ne oluyor göremiyoruz. Çünkü o an anahtarı alıyorsun, arkanda bir şey oluyor. Fabrikada her şey çok garip. Buradan kaçman lazım. Bunun için. Ne anahtarmış be. Ne anahtarmış. Açıl açıl hadi. bir, iki. iki orada, üç orada. Buralarda var mı? Burada yok. Ya ne anahtar, hey anahtar ya. Keşke bir hızlı koşma olaymış ya. otuz altı dakika oldu arkadaşlar. Sanıyorum kırkta bitiririz. yirmişerden iki part olarak bunu yayınlarız. Ee, şuradan bir tane var. Ha, diğer ikisi de orada kalıyor. O ne lan? Bak onu görmedim. Ölüyorduk az kalsın ve sinir olurdum yani şu an. Şurada var bir tane dolabın içinde. Diğeri de şurada. Tamam dur alacağım bekle. üç. Ve arkadaşlar dört. Kapı şurası. Çık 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 çık. otuz yedi dakika. Dile kolay. Son kaçış mı? Kaçış ne? Kaçmanı engellemek için tekerleği patlattı. Yenisi bulmak için süren kısıtlı. Yani tüh be, o kadar uzaktaki. Tüh. Nasıl bulacağız ya? Tüh. Aa, burada tekerlek varmış. Bu e, şeyde mesela çok ayrı bir e, sistem olmuş. Yani bilemedim. Bitti. Kabus bitiyor. Ondan sonrasına kadar kurtulmak için beş anahtar ihtiyacım var. Ya topla ya da oyun. Adam topladığı anahtarlarla yemin ediyorum şey açacak. Anahtarcı dükkanı açacak. Çilingir olur ya. Bu da zaten ninja gibi anasını satayım bıçak atıp duruyor.
Tık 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 tık. Vallahi şu oyunun sonunu ya YouTube'dan açıp baksaydım bu kadar vakit kaybım olmazdı. Tık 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 tık. Şurada bir tane var. İki. Ee, orada bir tane daha var görünüyor ama şurada duruyor büyük ihtimal. Aynen. Üç. Diğerleri de üst katta. Ee, üst kata nasıl çıkacağız şimdi? Üst kata nasıl çıkacağız? Ha, buradan galiba. Aynen. E yeter. Yeter artık. Burada da yok. Tuvalette de sürekli biri sıçıyor. Şurada bir tane var. Evet. Ve geldik kuru fasulyenin faydalarına. Ah be vallahi ah be. Oysa ki her şey çok güzel olabilirdi. Ve beş. Evet arkadaşlar, sanıyorum bu kaçış bölümüydü. Son videoydu. Yani son video diyorum, son bölümdü sanıyorum. Gidiyoruz. Ve tıkladık. Evet. Bitti. Gerçekten böyle bitti. <laughs> Gerçekten böyle bitti. Ee, üzüldüm şu an. <laughs> Şu an gerçekten üzüldüm. Ee, tam kırk dakika. Yani insan belki hani bir sonunda dedim intro intro falan bir şey vardır diye düşünmüştüm ama yok. Ee, ikinciyi oynadığımızda bakacağız artık. Ee, yapım kim tarafından? Buğra Ömürsün ve e, Firi Aslan. Herhalde tek tek kişi tarafından yapılmış. Buğra Ömürsün adlı arkadaş. E, emeğine sağlık. Şimdilik bu kadar. Videonun beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.